Merhaba sevgili çocuklar, ben İlknur Teacher. İngilizce derslerini eğlenerek öğrenmeye hazır mısınız? Bu videomuzda sizlerle clothes yani kıyafetler konusunu işleyeceğiz. Haydi hep beraber benimle birlikte tekrar edin bakalım. Jacket, ceket. İngilizce'de jacket, ceket demek. T-shirt, tişört. İngilizce'de t-shirt, tişört demek. Trousers, pantolon. İngilizce'de trousers, pantolon demek. Shorts, şort. İngilizce'de shorts, şort demek. Dress, elbise. İngilizce'de dress, elbise demek. Socks, çorap. İngilizce'de socks, çorap demek. Cap, şapka. İngilizce'de cap, şapka demek. Shoes, ayakkabı. İngilizce'de shoes, ayakkabı demek. Jumper, kazak. İngilizce'de jumper, kazak demek. Skirt, etek. İngilizce'de skirt, etek demek. Haydi şimdi öğrendiklerimizi tekrar edelim. Öyleyse gelsin kelimelerimiz. Jacket, t-shirt, trousers, skirt, dress, cap, socks, shoes, jumper, shorts. Haydi şimdi kelimelerimizi karıştırarak tekrar edelim. İlk resmimiz geliyor. Hemen bakıyoruz. Neydi ayakkabının İngilizcesi? Shoes. Evet. Gelsin bakalım ikinci resmimiz. Bir etek. Neydi eteğin İngilizcesi? Skirt. Bir diğer resmimiz bir kazak. Hemen düşünüyoruz. Jumper. Ve bir şapka geldi çocuklar. Neydi şapkanın İngilizcesi? Cap. Ve çorap. Neydi çorap? Socks. Evet, burada da bir ceketimiz var. Neydi ceketin İngilizcesi? Jacket. Devam ediyoruz. Bir pantolon. Trousers. Evet, bir şortumuz var. Neydi şortun İngilizcesi? Shorts. Ve bir tişört. Neydi tişörtün İngilizcesi? T-shirt. Son olarak elbisemiz geldi. Hemen düşünüyoruz. Neydi elbisenin İngilizcesi? Dress. Harikasınız. Evet sevgili çocuklar, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.